Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Beyza. Bugün sizlere yakın bir zamanda iki bin yirmi beşin sonunda belli bir yaş grubuna da uygulanacağı haberini aldığımız H P V aşısı ve H P V hakkında minik bir bilgilendirme yapacağım. E, H P V nedir? Nasıl bulaşır? Kanser yapıyor mu? H P V aşısı gerçekten koruyor mu? Birazcık bunları konuşacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım. Öncelikle yasal bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Tıbbi teşhis veya tedavi yerine geçmez. Kendi sağlığınızla ilgili tüm sorunlar için lütfen kendi hekiminize danışınız. Ben stajyer doktor Beyza, dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dönem beş öğrencisiyim. Ee, sizlere böyle derslerden ve kendi minik araştırmalarımdan öğrendiğim bilgileri paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle H P V nedir? Açılımı Human Papillomavirus, yani insan papilloma virüsü. Bu oldukça yaygın bir e, virüs. O kadar yaygın ki cinsel olarak aktif olan her on kişiden en az altısı bu virüsle bir noktada karşılaşıyor. H P V'nin iki yüzden fazla tipi var. Peki bunların hepsi aynı mı? Hayır. Biz aslında ikiye ayırıyoruz virüsleri. Düşük riskli olan tipler ve yüksek riskli olan tipler şeklinde. Düşük riskli H P V'ler genellikle genital siğillere sebep olanlar. H P V tip altı, tip on bir bunlara örnek olarak olabilir ve bu ikisi genital siğillerin yaklaşık olarak yüzde doksanının sebebi. Bu siğiller genellikle iyi huylular. Sadece birazcık hani canımızı sıkıyorlar. Kansere de sebep olmuyorlar. Bir de yüksek riskliler var. H P V on altı ve H P V on sekiz gibi. Bunlar aslında H P V'yi bu kadar ciddi konuma getiren, bu kadar konuşmamıza sebep olan tipler. Bunlar e, rahim ağzı yani serviks kanserinin yaklaşık yüzde yetmişinden sorumlu. Tip otuz bir, otuz üç, otuz, kırk beş, elli iki e, ve elli sekiz de diğer başka yüksek riskli e, tipler olarak geçiyor ve bunlar da diğer kanser vakalarıyla ilişkili. İşte bu yüzden tam olarak H P V'den bahsederken sadece siğilleri değil, yüksek riskli tiplerin sebep olabileceği kanser riskinden dolayı da aslında H P V'den bahsediyoruz ve bu konuyu bu kadar önemsiyoruz. Peki bu kanserler neden, nelerdir? En başında rahim ağzı yani serviks kanseri geliyor. Ama sadece rahim ağzı kanseri de yapmıyorlar. H P V aynı zamanda anüs, penis, vajina, vulva yani kadın dış genital bölgesi ve baş boyun kanserlerine de sebep olabiliyor. Hem kadınları hem de erkekleri risk altında bırakan bir e, virüs aslında. Peki bu virüs nasıl bulaşıyor? Aslında şu şekilde, bozuk bir mukoza bariyerinin, yani vücudunuzda bozuk olan bir deri bütünlüğü bozulmuş olan bir yerin virüslü bir yerle temas etmesiyle bulaşıyor ve bu en sıklıkla da cinsel temas oluyor. Vajinal, oral ya da anal cinsel ilişki bunun içerisine girebilir. Bu virüsün bulaşması için herhangi bir cinsel birleşmeye gerek yok. Sadece bir temas bile tek başına yeterli oluyor. Bu yüzden aslında kondom kullanmak bu riski azaltsa da tam bir koruma sağlamıyor. Çünkü kondomda da her zaman açıkta kalan bölümler oluyor.
Peki bu kadar kolay ve hızlı bir şekilde bulaşan bir virüsten biz nasıl korunacağız? Bunun için bazı geleneksel yöntemler var. İşte tek eşli olmak, işte partner sayısını sınırlamak. Bunlar birazcık riski azaltabiliyor. E, ya da işte daha temiz bölgelerde bulunmak, temiz yerlerde bulunmak, e, tuvalet, havuz kullanımı vesaire için. Ve tabii ki de düzenli sağlık kontrolleri, düzenli bir şekilde pap smear ve H P V D N A testleri ile bu H P V'yi kapıp kapmadığınızı öğrenebiliyorsunuz. E, Serviksteki anormal hücre değişiklikleri var mı yok mu, bunları da öğrenebiliyorsunuz. Ama bunlardan çok çok daha güçlü bir korunma yöntemimiz var. O da H P V aşısı. H P V aşısı hepatit B aşısından sonra kanser aşısı olarak geçen ikinci aşı. Bu yüzden de aslında bizim için, yani tıp dünyası için de çok büyük bir devrim, çok güzel bir devrim. Bu aşı e, kansere ve genital siğillere sebep olan H P V tiplerinden bizi koruyor. Zaten hani bizim istemediğimiz, canımızı sıkan kısım da burası. Aşı virüsle hiç karşılaşmayan insanlarda yapıldığı zaman en yüksek korumayı sağlıyor. Bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü'ne göre aşının dokuz on dört yaş aralığındaki erkek ve kız tüm çocuklara uygulanması öncelikli olarak tavsiye ediliyor. Neden bu kadar erken yaşta? Çünkü bu yaş grubunda öncelikli olarak daha bizim işte timüs bezlerimiz duruyor, o duruyor, bu duruyor. Zaten hep küçüklük yaşlarda aşılar yapılır. Çünkü bizim e, bağışıklık sistemimizin aşılara verdiği yanıt çok çok güçlü oluyor. Ve bu yüzden biz aslında maksimum verimi sağlayabiliyoruz. dokuz on dört yaş grubunda da cinsel aktivite henüz başlamamış olduğu için de H P V'yi de henüz kapmamış oluyoruz. Ve iki doz gerçekten yeterli olabiliyor. Üçüncü bir doza ihtiyacımız olmuyor. Peki bu videoyu izleyen kişiler, ben bakıyorum çoğunluğu on sekizden büyük, dokuz on dört yaş aralığında yok. Hayat sizin için bitti mi? Kanser mi olacaksınız? Hayır tabii ki. yirmi altı yaşına kadar aşıyı hala önerebiliyoruz. Hatta doktor tavsiyesiyle kırk beş yaşına kadar bile aşı olabilirsiniz. Cinsel olarak aktif olmuş olsanız bile daha önceden karşılaşmadığınız H P V tipleri için yine H P V aşısı olmanız çok çok büyük bir avantaj. Şu anda Türkiye'de Gardasil ve Cervarix diye iki farklı aşı tipi var ama çoğunlukla doktorlar Gardasil dokuzu öneriyor çünkü çok daha fazla tipe karşı koruma sağlıyorlar ve genital siğillerle birlikte onkolojik kanser, yani kanserlere karşı da bir koruma sağlıyorlar. Bunun için yapmanız gereken şey aile hekiminize bu konuda danışabilirsiniz. O sizi kadın doğumcunuza veya başka polikliniklere yönlendirip gerekli testleri yapılmasını sağlayıp daha sonrasında da sizi aşı konusunda bilgilendirir ve yönlendirir. Ve en, en, sizin için gerekli olan, yaşınıza, durumunuza uygun olan takvimi de size söyler. Hangi aşıyı yapmanız gerektiğini de size söyler. Genellikle on beş yaşından sonra üç doz şeklinde uygulanıyor oluyor ama yine bütün bu detayları kendi hekiminizle görüşebilirsiniz. Şunun da minik bir uyarısını geçmek istiyorum. H P V mevcut bir enfeksiyonu veya mevcut olarak oluşan bir kanseri tedavi etmiyor. Bunlar oluşmadan önce sizleri bu hastalıktan korumuş oluyor. Yan etkiler kısmına gelirsek, her aşıda olduğu gibi tabii ki H P V'de de yan etkileri var. Ee, en sık yan etki işte kolda ağrı, kızarıklık, şişlik olması. Ee, bazen baş ağrısı veya yorgunluk da yapabiliyor ama bunlar geçici ve hafif olan yan etkiler. Ee, H P V aşısı tüm dünya çapında milyonlarca doz uygulanmış, yıllardır uygulanıyor ve güvenilirliği ve etkinliği de artık kanıtlanmış bir aşı. Bu yüzden bu konuda da güvenebilirsiniz, bir sıkıntı yaşamazsınız. Sonuç olarak H P V cinsel yolla aktarılan çok yaygın bir virüs ve bazı tipleri de kansere yol açabiliyor. Bu kanser hem kadınları hem de erkekleri tehdit ediyor. Bu kanserlerin çok büyük bir çoğunluğunu önleyebilecek elimizde bir araç var. O da aşı. Bu yüzden aşı olmanıza engel olan bir durum yok. Kendiniz için ve sevdikleriniz için, bu videoyu izleyen yirmi altı yaşından büyük insanlar için, çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi şey bu konuyu aile hekiminizle görüşmek ve çocuğunuzun, sevdiklerinizin, kendinizin aşı olmasını sağlamak olabilir. Sağlık ihmale gelmez. O yüzden herkes dikkatli olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer bunun gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bana herhangi bir yerden ulaşarak Instagram D M'lerime bakıyorum. Ee, herhangi bir yerden ulaşarak veya buraya yorum da atarak e, bana iletebilirsiniz isteklerinizi. Hazır yaz dönemindeyken böyle giyinip süslenip süslenip kamera karşısına çekip video çekmek istiyorum. Ama çok da beceriksizim bu konularda, yazmadan çekemiyorum falan. Bilmiyorum, bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bu arada kapattım ama söylemeyi unuttum. Ben size bir kaynak listesi de hazırladım. Aşağı onu da koyuyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. İleri okumalar yapabilirsiniz. Bay bay.